Yeni Asya Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni Fethullah Gülen öldü, sanki babası ölmüş. Sanki bir yakını ölmüş. Bir üzüldü, bir üzüldü, mesaj yayınladı. Bir okuyalım mı mesajı Mustafa? Fethullah Gülen de imtihan dünyasından berzah alemine göçmüş. Hakkındaki iddiaların hesabı artık öbür tarafta görülecek. Nice insanın mağduriyetine sebep olan hukuksuzlukların son bulması. Allah rahmet ve adaletiyle muamele eylesin diyoruz. Camianın başı sağ olsun. Hangi camianın? Terör örgütü Fethullah Gülen. Onlar cemaat diyorlar, camia diyorlar, cart diyorlar, curt diyorlar. Yani terör örgütünün mensuplarına Kazım Güleçyüz başsağlığı diliyor abi, başsağlığı. Adam hiç çekinmeden, elini kolunu dilini tutmadan güzel bir şekilde Fethullah Gülen'in camiasına, eşine, dostuna, akrabasına rahmet dilemiş. Zahmet dileyeceğine rahmet dilemiş. Şimdi abi tekrar söylüyorum. Ölenin arkasından çok böyle ben dikkat ederseniz dilime daha önce farklı ifadeler kullanıyorum. İblis diyordum vesaire. Şimdi onları bırakıyorum artık. Gitti. Öldü. Ölenin arkasında saydırmanın bir anlamı yok yani. Ama Türkiye'de buna sahip çıkanlar hala devam ediyor. Rahmet okuyanlar var. Abi ben bir şey merak ediyorum. Bir terör örgütünün başı, bak tekrar altını çizerek söylüyorum. Terör örgütünün başı olan bir kişiye övgü dizmek, merhamet etmek, diyalog kurmak, bunlar suç. Bunlar hepsi suç. Bakın ben Sedat Peker'le konuşmuştum ya. Sedat Peker'le konuştuğum için eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu benimle ilgili suç duyurusunda bulunmuştu. Terör örgütü liderine neydi? Organize suç örgütü liderine istemeden yardım ve yataklık yapmak. Ekran karşısında Süleyman Bey böyle demişti ama perde arkasında iftira ve hakaret suçlamasında bulunmuştu ben ve Süleyman'la ilgili. Bir şey çıkmadı tabii. Şimdi bundan dolayı bizimle ilgili bir suç duyurusunda bulunuyor abi. Yeni Asya Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni Kazım Gülenç. Fethullah Gülen öldü, sanki babası ölmüş. Sanki bir yakını ölmüş. Bir üzüldü, bir üzüldü, mesaj yayınladı. Bir okuyalım mı mesajı Mustafa? Çok enteresan. Getir Mustafa, getir. Ne diyor Kazım Bey? Fethullah Gülen de imtihan dünyasından berzah alemine göçmüş. Hakkındaki iddiaların hesabı artık öbür tarafta görülecek. Bu iddialar gerekçe gösterilir ki hakkındaki iddialar diyor.
Görmemiş arkadaş. 250 şehit verdiğimizi görmemiş. Nice insanın mağduriyetine sebep olan hukuksuzlukların son bulması. Onca insan hukuksuzluğa uğramış. Gördüğünüz gibi. Allah rahmet ve adaletiyle muamele eylesin diyoruz. Camianın başı sağ olsun. Hangi camianın? Terör örgütü Fethullah Gülen. Onlar cemaat diyorlar, camia diyorlar, cart diyorlar, cürt diyorlar. Yani terör örgütünün mensuplarına Kazım Güleçyüz başsağlığı diliyor abi. Başsağlığı. İbretle bu satırları okuyalım arkadaşlar. İbretle. Yani adam hiç çekinmeden elini kolunu sallayarak birisi gidiyor birisini vuruyor ya hani. Bu da hiç çekinmeden elini kolunu dilini tutmadan güzel bir şekilde ne yapmış? Fethullah Gülen'in camiasına, eşine, dostuna, akrabasına ne yapmış? Rahmet dilemiş. Yani zahmet dileyeceğine rahmet dilemiş. Bu da adamın bir tercihi. Ne diyelim? Bu da adamın bir tercihi. Fethullah Gülen arkasında ne bıraktı dediğimizde Hrant Dink'i bıraktı. Fethullah Gülen arkasında ne bıraktı dediğimizde Hablemitoğlu'nu bıraktı. Cinayetler, aydınlanmayan cinayetler bıraktı. Dolayısıyla Türkiye'de olup bitenler bu kadar açıkken bu zat-ı muhterem çıkıyor, başsağlığı diliyor. Ha ben birinden daha başsağlığı mesajı bekledim açıkçası. Kimden? Kemal Kılıçdaroğlu. Vallahi bekledim. Billahi bekledim. Şu saate kadar, gerçi bakmadım ya, belki yanılıyor olabilirim. Bir dakika. Kemal Kılıçdaroğlu. Neredesin Kemal Bey? Yok, atmamış. O başka bir tweet atmış. Onun derdi de başka. Şimdi bu konuyla ilgili başka da bir şey yok. Ben bir bakayım, bir şey var mı? Sosyal medyaya bakıyorum. Tabii bunların hoca efendileri şeyler. Bu arada bu adam kendine başka bir isim daha almıştı. Muhammed Fethullah Gülen. Peygamber Efendimiz ismini de almış kendine. Cübbeli Ahmet Hoca bir mesaj yayınlamış. Demiş ki FETÖ terör örgütü lideri Fethullah Gülen'in ölüm haberini büyük bir memnuniyet <laughs> Sen çok yaşa be. Büyük bir memnuniyetle öğrenmiş bulunmaktayım. Büyüklerin kavil üzere bidat ehli biri öldüğü zaman İslam'da bir fetih gerçekleşmiş olur. Tabi bu durum bizi rehavete sevk etmemelidir. Nitekim bu örgütü yöneten CIA, Mossad henüz bitmemiştir. Dolayısıyla şairin bir kelp geberdi havlamasından kurtulduk ama melun öyle yavrular bıraktı ki atalarından daha şiddetli vecizesinde unutmamak lazım. Cübbeli o Ahmet Hoca'nın ağzına sağlık. Gerçekten Fethullah Gülen öldü ama peşinden öyle kelpler bıraktı ki o kelpler daha ilk dakikadan itibaren hem kendi aralarında hem birbirlerine daha doğrusu havlamaya başladılar. Hem de Türkiye'ye yönelik devlet büyüklerimize veya buna rahmet okumayan veya öldüğüne memnun olan Cübbeli Ahmet Hoca gibilere havlamaya başladılar. Şimdi bir de işin garip tarafı yıllardır bunlar kendi içlerinde birbirlerine girmişler. Cevdet Türk Yılmaz diye birisi var, öbürü var, berikisi var. Şimdi bu kadar büyük bir devasa bir servet de var elde. Kim yönetecek, kim yiyecek, kim harcayacak, kim Türkiye'ye düşmanlık edecek? Aynen Cübbeli Ahmet Hoca'nın izah ettiği gibi CIA ve Mossad adına kim bize havlayacak bundan sonra? Onu da merak etmiyor değiliz ama önümüzdeki günlerde her şey net bir şekilde ortaya çıkacak. Hakan Fidan ve Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç dediler ki rehavete kapılmak yok. Kriptolarla mücadele devam edilecek. Yani Fethullah Gülen öldü, FETÖ bitti değil. Hayır. Bunlar her yerde. Bunlar Türkiye'de güçsüzleştirildiler. Evet ama dünyada bunların hala bir gücü var. Hala. Yayın organları var. Yayınlar yapıyorlar. Gazetecileriyle, iş dünyasıyla vesaire vesaire. Hala bunlara bir para akışı da var. Dolayısıyla Fethullah Gülen öldü de kurtulduk gibi bir düşünceye girmeyelim. Ahmet Hoca'nın, Cübbeli Ahmet Hoca'nın şu ifadesini tekrar tekrar şu ifadesini, bir kelp geberdi havlamasından kurtulduk ama melun öyle yavrular bıraktı ki atalarından daha şiddetli. Şimdi bunların bir başındaki Fethullah Gülen öldü. Bunlar yumruk sıkıyorlar. Şimdi sahte gözyaşları falan döküyorlar. Ekrem Dumanlı sabahleyin kalkmış. Bir yas, bir yas, aman Allah, Erkan Tufanlar falan. Bazıları da Hakan Şükür gibiler ismini anmıyor.
Bazı Cevheri Güven denilen bir it de mesafeli davranıyor. Öldü. Haber ediyor. Aa baban öldü la. Ağlamayacak mısın? Tıka. Ağlamıyorlar. Belli etmiyorlar. Biz ondan değildik demeye getiriyor. Gitti ya. Mama kesilecek ya. Ondan dolayı uzak duruyorlar. Evet. Şimdi mesela Hakan Şükür'ün X hesabına girdiğinizde kendisini öve öve göklere çıkaran Fethullah Memduh Bayraktaroğlu var. Bu adam Türkiye'de yaşıyor. Kaçak değil. Ve benim sitelerimde yazı yazdığı zaman dedi ki bundan sonra ben o bankası el konulunca koşa koşa yazı yazdı dedi. Bundan sonra ben bunların emrindeyim dedim yallah. Hadi. Bu adam hastanede 5 kuruşsuz yatarken beni aradılar. Dediler ki Hadi Bey, Memduh Bey hastanede rehin kalmış. Gittim. Gerekeni yaptım, kurtardım. Ve bu adam böyle bir adam çıktı. Şimdi FETÖ'cülerle içli dışlı. Yani Hakan Şükür buna diyor ki ağzım bal yesin. Allah sizlere hayırlı ömürler versin. Vay be. Rabbim bir kez bile tanışmadığım baba dostu, hak dostu, hukuk, insan hakkı savunucu, değerli insan Memduh Bayraktaroğlu gibilerinin sayısını arttırsın diyor. Ve bu adam Memduh Bayraktaroğlu bunlara sahip çıkmaya devam ediyor. Ve bunların yaptığı alçaklığı hala sahipleniyor. Hala. Bak 5 saat önce demiş ki 17.25'te yargı ve emniyet direnseydi bugün nasıl bir Türkiye olurdu sorusuna cevap bulunmadan Gülen için ne yazılırsa yazılsın, ne söylenirse söylensin hepsi boş diyor. Hala bunların 17.25'te yaptığı alçaklığa sahip çıkıyor. Çıkıyorlar. Hala. Ne diyeyim ben? Ne diyeyim? Başka ne diyeyim? Allah belalarını vermiş. Bela mı okuyayım? Gerek yok. Gerek yok.